Bu masalımız bahçesini cennetten bir köşe gibi süsleyen bir bahçıvanla ilgili. En güzel çiçekleri, en zor bulunan bitkileri dikmiş, sulamış, büyütmüş ve sonunda bahçesini insanın seyretmeye bile kıyamayacağı kadar güzelleştirmiş bu bahçıvan. Bahçesinin en güzel köşesi ise güllerin olduğu bölümmüş. Fidanlardaki renk renk güllerin hepsi goncaymış. Çeşitli güllerin farklı kokuları birbirine karışır, hava mis gibi gül kokusuyla dolarmış. Bir sabah bahçıvan güllerini hayranlıkla seyrederken ve kafasında yeni planlar kurarken bir bülbül dikkatini çekmiş. Bülbül gül dallarından birine konmuş, en güzel ötüşüyle ortalığa neşe saçarken gagasıyla da güllerden birini didikliyormuş. Bahçıvan bu duruma çok kızmış. Bir avuç buğday ve bir ağ almış ve bülbüle tuzak kurmuş, sonunda da bülbülü yakalamış. Kafese kapatılan bülbül çok üzülmüş ve sonunda dile gelmiş. Hem de bahçıvan gibi insan dilinde konuşmuş. Beni neden kafese kapattın? Bu acıyı neden çektiriyorsun bana? Sana şarkı söylemekten başka suç işlemedim. Benim de yuvam seninki gibi bu bahçenin içinde. Biz aynı bahçede oturan dostlar olmalıyız. Sana karşı bir hata işlediysem mutlaka bilmediğimdendir. Hatamı söyle ki düzeltebileyim. Demek sen ne yaptığının farkında değilsin. En güzel goncamı gaganla didikledin, demiş bahçıvan. Bağışla beni, gerçekten de farkına varmadım. Beni bahçenin tek bir gülüne zarar verdiğim için böyle ağır bir cezaya çarptırıyorsun. Peki o zaman benim gibi duygulu bir canlıyı hapseden birinin cezası ne olmalı sence? Bu sözler üzerine bahçıvan düşünmüş ve bülbüle hak vermiş. Kafesin kapısını açıp bülbülü serbest bırakmış. Sen bana özgürlüğümü geri verdin. Ben de sana bir iyilik yapacağım. Tam altında durduğun ağaç var ya, onun dibinde toprağa gömülmüş bir sandık dolusu altın var. Hemen kazıp çıkarabilirsin demiş bülbül. Gerçekten de bahçıvan toprağı kazınca bir sandık dolusu altını bulmuş. Bülbülün bu kadar bilgili olmasına da çok şaşırmış doğrusu. Sevgili dostum, toprağın altında gömülü altınları görüyorsun da seni yakalayacağımı neden fark edemiyorsun diye sormuş. Bilmem, bazen en büyük bilgeler bile bazı şeyleri göremeyebilirler, öyle değil mi? Diye cevaplamış bülbül. O günden sonra bahçıvan ve bülbül iki dost olarak birlikte çok mutlu bir yaşam sürmüşler.